Covid on dokuz düzenlemesi kapsamını yeniden düzenledik. Bu düzenlemeyle otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan hükümlülerin yararlanabildiği daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılma veya denetimli serbestliğe ayrılma düzenlemesinden otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle hükümlü olacakların yararlanabilmesi imkanını sağlıyoruz. Buna göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenen suçlar nedeniyle üç yıl daha erken kapalı ceza infaz kurumundan açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecek. E, ceza infaz kurumu, açık ceza infaz kurumunda ise üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilme imkanını da getiriyoruz. Bu şekliyle beraber otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde hükümlere uygulanan bu idari tedbir, e, uygulaması suç işleyenlere ifadesini eklenmek suretiyle onlara da uygulanmak suretiyle bir eşitlik kuralını da sağlamış olacak.